Bayanlar baylar, Turkish Airlines Euroleague'de haftanın son maçına hoş geldiniz. Barcelona'da, Palau Blaugrana'da Euroleague'in lideri Barcelona'ya konuk oluyoruz. Fenerbahçe Beko için playoff adına artık önemli son fırsatlardan birisi. Yeni düzende Rus takımlarının maçlarının sayılmamasıyla birlikte Fenerbahçe Beko 23 maçta 9 galibiyet olarak ligde 11. sırada, 28 maçla bitecek lig ve 14 galibiyetin en azından averaj hesabına gireceğini düşünürsek kalan 5 maçın apayrı önemi var Fenerbahçe Beko için. O 5 maçlık seri bugün başlıyor. Umarız bir galibiyetle Fenerbahçe Beko umutları yukarıda tutar. Nando De Colo bugün sakatlığı sebebiyle yok. Ama Fenerbahçe eksiklerin olduğu durumlarda her zaman yürek koyarak, her zaman ilave bir çaba sarf ederek çok farklı bir yapı ortaya koydu Koç Djordjevic yönetiminde. Şimdi bir fırsat daha var önümüzde. Ve maç öncesinde oyuncu tanıtımlarını izleyelim ve bu önemli maça hazırlanalım. Šaras Jasikevicius ve Şale Djordjevic, iki önemli oyun kurucu. Oyunculuk dönemlerinde iki efsane oyun kurucu bugün karşı karşıya geliyorlar. Maç öncesinde artık her şey hazır. Daha önce bir kere Euroleague'de karşılaştılar ve hatırlamak istemeyeceğimiz o Nikola Mirotic'in son saniye basketiyle Barcelona kazanmıştı. Bugün bu durumu da eşitlemek istiyor Koç Djordjevic. Maç öncesinde her şey hazır. Kısa bir ara verelim. Sonrasında beşler, Euroleague marşı ve hava atışıyla karşınızdayız. Beşler görüntüde biz Pierria Henry, Marial Shayok, Dyshawn Pierre, Devin Booker ve Jehyve Floyd'la başlıyoruz. Onlar Nick Calathes, Dante Exum, Alex Abrines, Roland Smits ve Nikola Mirotic beşiyle başlıyorlar. Onlar dışarıda oynayabilen 5 isimle oynuyor. Biz de tam tersi daha fizikli ve daha büyük bir beşle oynayacağız. Ben İsmail Şenol, İhsan Bayülken'le birlikte bu maçı sizlere sunacağız. Koç Notların hazır. Neler var orada?
Özellikle tabii her maçın bizim için bir final olduğunu klasik bir şekilde ifade edelim. Artık 14 galibiyeti kovalıyoruz. 14 olmadığında 13 bize %10, %20 civarında bir playoff'a 8. takım olarak girme şansı verir. Ama Fenerbahçe'nin alışkanlıklarını düşündüğümüz zaman son maça kadar bu rekabetin içinde kalacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bugün Barcelona karşısında en büyük sıkıntımız tabii ciddi bir şekilde sakatlıktan dönen De Colo'nun bu maçta yer almaması. Barcelona takımı hem hücumda hem savunmada takım olarak özelliklerini fazlasıyla genele yaymış durumda. Özellikle Exum oyuna geldikten sonra Barcelona takımında rotasyona girdikten sonra daha agresif ve tempoyu da yakalama noktalarını daha geçiş oyunlarında oynayan bir Barcelona var. Euroleague'de ortalama olarak en çok sayı atan ikinci takım. Asiste 1, 3 sayı yüzdesi olarak 1, faul atışında 1. Bu hücum performansı. Savunmaya geldiğimiz zaman Jasikevicius'un belki de tipik yaptığı işleri görebiliyoruz. Akıl karıştırmasından dolayı rakibine en az asist yaptıran takım, en iyi 3 sayı savunması yaptıran takım. Fenerbahçe Beko ise en iyi ikilikleri kullanan %57 ile birinci sırada, top çalmada 8 ortalamayla ikinci ve en az top kaybında da üçüncüyüz. Savunmaya baktığım zaman 74 sayıyla en az sayı yiyen, sayıya izin veren dördüncü takımız. Bugün bizim için değerli olan rakibe yaptıracağımız 15'in üstündeki top kayıpları ve diğer
Diğer yandan diyelim Euroleague marşını izleyelim. Rakibi zorlayacağımız top kayıpları dedin koç.
yandan Djordjevic için yani rotasyon genişledikçe takımı hakimiyeti veya yönlendirmesine bazı sorunlar olabiliyor. Geçen maç 11 oyuncuyu, Bartel haricinde 11 oyuncuyu rotasyona dahil etti. Bugün De Colo'nun olmadığı günde rotasyonun da ne şekilde olacağı ve maçın sonunda hangi ideal beşi yakalayacağımız cevabı da maç içindeki gelişmelere göre cevabını bulmamız gereken soru işaretlerinden bir tanesi.
İşte Palau Blaugrana'da, Camp Nou'nun içindeki o küçük salonda Fenerbahçe taraftarının sesi duyuluyor. Roland Smits geçen yıl bu salonda o unutmak isteyeceğimiz maçta kariyer rekorunu kırmıştı. Hem o hem Kyle Kuric. Bakalım bugün nasıl bir durum ortaya çıkacak. Senin de vurguladığın gibi koç, Euroleague'in en iyi hücumu Barcelona. Hücum verimliliği 1 numarada.
Bir de
Savunma verimliliği de 4 numarada. Ve zaten Euroleague'in lideri bu sezon.
ve şeyi ekleyelim o zaman. Rakip takımda 25 dakikanın üstünde süre olan oyuncu yok. Yani Mirotic diyorsun.
Evet.
22-23 dakika ortalamayla oynuyor. Bu da çok kolay bir şey değil.
Hava atışıyla birlikte ilk hücum bizim. Marial Shayok.
Bir müdahale. Devin Booker pota altına. Jehyve Floyd. Köşede Dyshawn Pierre. Pierre. Alex Abrines karşıladı. Dyshawn Pierre dışarıya çıkardı. Marial Shayok topu kaybederek başlıyoruz. Nikola Mirotic dışarıya çıkardı. Alex Abrines köşede Roland Smits. Dyshawn Pierre sırtında. Arkası dönük oynuyor. Dışarıya Alex Abrines'e 3 sayılık atış isabetli.
Yani bu 5, sahadaki 5 karar merkezinde. Tempo veya baskı altında çözümü bulması kolay değil. Yani birbirleriyle bu sezon boyu ne kadar oynadılar o da ayrı bir soru işareti. Burada 5'e 5'e kaldığımızda Dyshawn Pierre ilk opsiyon olacaktır.
Dyshawn Pierre sırtı dönük pası verdi. Dante Exum faul yapıyor.
Faul var.
%41 ile EuroLeague'in en yüksek 3 sayı isabet oranına sahip Barcelona. Ve bir üçlükle başladılar. Alex Abrines'in üçlüğü.
Ki o kullanılan üçlüklerin çoğunda bir organizasyon var. Yani öyle tesadüfi kullanılan atışlar değil. Belki de yüzden yüksek olmasının nedeni bu. Öte yandan Dyshawn Pierre'in arkası dönük oyunu Floyd'u faul çizgisine getirdi. Bir de Shayok ilk 5 başlayan. Geçen maçta da 12 dakika süre almıştı. Bir üçlük isabeti vardı.
Floyd. 2'de 1 yaptı faul çizgisinden Nick Calathes. Arkasında Pierria Henry var. Calathes. Roland Smits'in perdesi. Calathes, Jehyve Floyd tepeye kadar ittirdi onu. Roland Smits bomboş kaldı. 3 sayılık atış hiçbir şey değmedi. Dante Exum hücum reboundu ve basket.
Şans hamlesi rakipten geldi. Konsantrasyon, hücum performansı olarak Barcelona takım halinde hareket etmeye çalışıyor.
Marial Shayok baskı var. Pierria Henry.
Daha
Alex Abrines karşısında Pierria Henry geriye çekilerek atışı isabetli değil. Rebound mücadelesinde elden ele Roland Smits. Dante Exum hızlı geçtiler yarı sahayı. 3 sayılık atış başarılı. Alex Abrines.
hücumdaki organizasyonu istediğimiz seviyede yapamamak rakip takımın açık sahayla beraber çok çabuk organize olmasına neden oluyor. 5'e 5'e kaldıkları zaman da boyalı alanı kullanıyorlar.
Devin Booker. Pas çok güzel.
Çok güzel pas.
Topsuz koşu.
Harika.
Dyshawn Pierre.
Nick Calathes. Nikola Mirotic şimdi Alex Abrines'e. Calathes.
Yine oyunu içeriden kuruyorlar.
Aynı set neredeyse. Bu kez Mirotic'e köşeye geldi top. Nikola Mirotic geriye çekilerek tek ayak atışı başarılı.
Bu sezonun en yüksek yüzdeyle oynayan süresi bakımından da baktığımız zaman EuroLeague'de sayı krallığında ikinci.
%67 ikilik, %47 üçlük, %89 faul. Gerçekten çılgın ortalamalar
Ki yani hareket alanının da kontrol edildiği koçu tarafından.
Nikola Mirotic'ten. Evet.
Şimdi rakip takım 5'e 5'e kaldığı zaman mutlaka topu içeriye veriyor. Ve o içeriye de Calathes'in yukarıdan oyun kurması yerine dışarıdan oyun kurması isteniyor. Biz hücumda daha neyi ne yapacağımızın arayışları içindeyiz.
Jehyve Floyd döndü. Floyd atışı isabetli. Jehyve Floyd.
Enerjiyle bulduğumuz bir basket daha.
Şimdi biz daha fizikliyiz tabii. Bu sırtı dönük oyunlar şu ana kadar işe yaradı. İki pozisyonda üst üste basket geldi sırtı dönük oyunlardan. Abrines.
Yok canım.
Üçüncü üçlüğünü attı Alex Abrines. 3'te 3 üçlükle başlıyor.
Yani bu atışları yapacak. Hani bir tane daha onun kalibresinde bir oyuncu var. Kuric de aynı şekilde ritim yakaladığında bunları peş peşe atabilecek bir oyuncu.
Pierre Henry.
Laprovitolo'yu da ekleyebiliriz değil mi?
Marial Shayok kesinlikle koç. Shayok potaya gitti. Blok geldi Roland Smits'ten. Dante Exum yarı sahayı hızlı geçti Barcelona.
Atımızdaki enerjiyi 3 sayı çizgisinin gerisine taşıyamadık ve rakip takımın gelen peş peşe üçlükleri çift hanelerde skoru da rakibe getirmiş oldu.
Henüz rebound
Bir şekilde bu sefer tersi oldu.
16-7. Nick Calathes. Dışarıda Roland Smits. Calathes. Dante Exum'u çağırmıştı. Calathes birebir Jehyve Floyd'la Dante Exum döndü. Exum smaca gitti. Dyshawn Pierre'den iyi savunma geldi.
Dyshawn Pierre yine burada X faktör oldu.
Jasikevicius sahanın içine kadar girdi yalnız. Ona herhangi bir
Uyarı geliyor şimdi.
teknik faul çıkmıyor. Uyarı mı? Sahanın içine girdi.
Var mı sence bir şey?
Birinde sıçrayabiliyor savunma oyuncuları bu tip durumlarda. Hakemler de böyle değerlendirdi. Jasikevicius hala itirazlarını sürdürüyor. Mola.
Gelişimi veya özelliklerine baktığımız zaman öne çıkması beklediğimiz oyuncu Dyshawn Pierre'di. 2 sayı 2 asistle burayı geçti. Vesely oyuna dahil oldu. Guduric'le beraber. Şimdi yarı saha oyunumuzda bir gelişim, top paylaşımının artmasını bekleyebiliriz.
Marko Guduric turnikeyi kaçırdı. Vesely reboundu çeldi. Pierre Henry'den Marko Guduric'e, Guduric turnikeyi bıraktı.
Aynısını yapıp ikincisinde basketi bulmuş oldu. Şimdi yarı saha oyununda dış oyuncu olarak da yaratıcı Guduric'i eklemiş olduk. Bir yandan da tabii Djordjevic oyun dakikalarını da hesaplamaya çalışıyor.
Nick Calathes perdeleme geldi. Calathes dışarıda Nikola Mirotic'e, Devin Booker 3 atış olacak.
Martinez de.
Sertaç Şanlı üst üste 3. maçta yok. Durumu aslında hani daha iyiye gittiği söyleniyor Sertaç'ın ama bugün yine kadroda değil. Gelecek hafta Barcelona'da kadroda olması bekleniyor Sertaç'ın.
Biz tabii yani sadece evet ikilik yüzde olarak EuroLeague'in zirvesindeyiz. Temennimiz dış atış olarak da bugün belli bir yüzdeye ve isabet adedini arttırmayı temenni ediyoruz. Öyle olunca da Guduric'in kurgulayacağı oyunlar çok önemli.
Marko Guduric. Şimdi Devin Booker pası verdi Jan Vesely'ye. Vesely onu Roland Smits kapattı. Vesely güzel döndü. Atışını kullandı ve isabeti buldu. Jan Vesely. O oynayınca umutlar biraz daha yükseliyor.
Sağda olunca diyelim. Yani mutlaka olumlu bir şey yapan bir yapıdaki oyunculardan biri.
Nikola Mirotic. Bir üçlük daha buldular.
Çok zor bir atış.
11 sayıya ulaştı bile Nikola Mirotic.
Ve onu Booker tutunca Booker daha fazla boyalı alanda agresifliğini yapan.
Barcelona'ya karşı deplasmanda.